Ben mekana geldim. Çıkmaz sokak. Sessiz sakin bir yer. Araç geldi. Allah Allah. İçinden Efraim çıktı.
Amen.
Efraim, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz Ivan'la buluşacaktık.
Ne güzel işte. Hep birlikte görüşmüş oluruz. Haydi benim araçla gidiyoruz.
Yok yok, ben seni takip edeyim.
Haydi uzatma.
Ben Efraim'le gidiyorum. Bağlantı birazdan kesilir.
Tamamdır. Konumdan takip ediyoruz.
Güvenlik icabı öyle bakma.
O kadar beraber iş yaptık ya.
Emir büyük yerden. Şu belindeki emaneti de ver. Ben de merak etme.
Habtor en güvendiği adamını niye yollamış ki Ivan'ın yanına?
Belki o da oradadır.
İhtimal tabii.
Abi, Ivan ve Habtor bir aradaysa Ali'nin orada olması bizim için büyük avantaj, değil mi?
Türkoğlu'yla ne zamandır çalışıyorsunuz siz?
4 yıldır.
Böyle birbirinize ulaşamadığınız oldu mu hiç?
Oo abi. Tahran, Moskova, Berlin, Beyrut, Sofya. Yani çok sayamayacağım kadar çok.
O zaman bu sık karşılaştığınız bir durum.
Yani Ali'nin böyle beklenmedik anlarda, beklenmedik olayların içine girme gibi huyu var. Ben her ne kadar yapma etme desem de bir şekilde yapar kardeşim.
Bugüne kadar gizli kalabildiyse sıkıntı yok. Yani önemli olan kimliğini açık etmemesi değil mi?
Aa, hiç açık etmedi. Hiç.
O zaman istatistiksel olarak buradan da çıkacaktır. Yani %100 başarı oranı var.
Çıkar. Kesin çıkar. Ha, oradakiler oradan sağlam çıkar mı? İşte orası bir soru işareti.
Neyse girdiği yerden sağlam çıksın da nasıl çıkarsa çıksın.
İnşallah abi.
İnşallah.
Anlattıklarına bakarsak eğer Ali Bey tertemiz ve doğruları söylüyor.
Bilmiyorum.
Ya senin kafanı bulandıran ne hala peki? Ya bir şey diyeceğim. Sakın et sipariş etti ama eti sevmiyormuş deme bak.
Öyle ama.
Ya adamın evine kadar gitmişsin. Hem biraz önce kendin söylemedin mi sen annesi dedesi düzgün insanlar diye?
Bilmiyorum yani uymayan bir şeyler var. İçimde bir şüphe var, anladın mı? Hissederim ben, bilirsin. Bir dakika, arkada başka biri arıyor. Arayacağım seni. Efendim?
Ben Jasmine. Kimlikleri, pasaportları buldum. Dora iyi değil. Bu gece biraz iyi olursa kaçacağız.
Tamam. Türkiye'ye geçince bana haber ver.
Tamam.
Alo Ömer. Beni dinle. Habtor'un karısı kaçmayı planlıyor. Bu gece yanıma gelecek. Sınırı geçtiği anda onu almamız lazım. Tamam.
Ha başkanım. İyi akşamlar. Kemal için aramıştım.
Ben de seni arayacaktım Yusuf. Kemal'le ilgili bir sorunumuz var.
Nedir?
Kendisine ulaşamıyoruz.
Gizli görevde görünüyor başkanım.
Evet doğru. Ama irtibatı kaybettik. Sınır bölgesindeydi. Konuyla ilgili bir gelişme olursa ben sana haber vereceğim. Şimdi sadece ikimiz bilelim.
Anlaşıldı başkanım.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş gördük. Kafamız kapalı geldik ama değdi. Mekan güzelmiş.
Beğendin mi?
Ha. Güzel.
Ruski kokteyl. Tarif bana ait. İç iç.
Biraz tuzlu.
Tuzludur. Gel benimle. O zaman tanıdık bir oyuncu da aramıza katılsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ses yok, görüntü yok, haber yok, hiçbir şey yok değil mi?
Abi, Ali bu defa orada tek başına. Yani yanında olmamız mümkün değil. Fark ederlerse iyi olmaz.
Bu Ivan bizim için gerçekten şu an çok önemli bir adam. Hem Habtor'la hem o İngiliz ajanla, hatta Goran Losic'le bile bir bağlantısı var. İnşallah Türkoğlu o cendereden çıkar da elde ne var öğreniriz.
Amy Jones'un verdiği kartta ne olduğu da önemli. Aralarındaki büyük anlaşmanın bir parçası olabilir. Kadını araştırdım, daha önce de karşılaşmışız. Yakın tarihte defalarca gelip gitmiş.
Hadi be Türkoğlu. Kurtul çık şuradan.
Yine bir aradayız. Ne güzel.
Ivan, ne yaptığını sanıyorsun? Siz ikiniz de beni kazıkladınız.